Bu gece Mevlid Kandili olması nedeniyle bizlere ne tavsiye edersiniz? İnsanlar bu gibi kandillerde islami programlara gösterdikleri ilgileri diğer zamanlarda neden göstermiyorlar? İslam yirmi dört saat içindir. Doğumdan ölüme kadar. Müslümanca yaşamak her zaman için emredilmiştir. Belirli günlerde, belirli saatlerde değil. Böyle kandillerde, camilerin önünde arabalarla, arabalarla geliyorlar ve kuyruklar oluşturuyorlar. Arabalar sığmıyor. Büyük camilerin etrafında, yollarında arabalar sığmıyor. Fakat bu insanlar acaba gerçekten yeni bir hayata başlamak niyetiyle mi geliyorlar? Hani yeni bir hayata başlamak için geliyorlarsa yine güzel. Ama öyle değil genellikle. Adeta günah çıkartmaya gider gibi gidiyorlar birçoğu. Yıllarca namaz kılmamış, oruç tutmamış, yapması gereken mücadeleyi yapmamış, haramlar içerisinde yaşamış. Böyle ayda yılda bir bir kandil gecesinde camiye gitmek suretiyle bütün günahlarının affolacağını zannediyorlar, böyle düşünüyorlar. Kendilerini böyle kandırıyorlar. Hocalar da sağ olsunlar zaten onların böyle kanması için gerekenleri yapıyorlar. Onlar da halk kendini böyle bir kandil gecesinde camiye gittiği zaman kendini mutlu hissetsin diye öyle şeyler yapıyorlar. Onlara cenneti öyle bedava hale getiriyorlar ki o hocaları dinleyenler kendilerini hemen cennet, cennetlik zannetmeye başlıyorlar. Şuursuzca camileri doldurmak ile bu ümmet kurtulmayacak. Bu ümmet eğer kurtulacaksa şuurlu bir şekilde hareket edince kurtulacak. Şuursuzca eğilmekle doğrulmakla kurtulmayacak. Kandil gecelerinde güzel sesli ilahicilerin, mevlidhanların mevlidlerini dinlemekle kurtulmayacak. Kendine bir çeki düzen vermek zorunda. Hayatını değiştirmek zorunda. Bu dünyaya neye geldim, görevim nedir düşünmek zorunda. Bunları düşünmeyenler, bunlara kafa yormak istemeyenler, cenneti, cennetin kolay yolunu arayanlar, böyle gecelerde camilere koşarlar, cennetin kolay yolunu bulmuşlar. Halbuki cennet ucuz değildir, pahalıdır. Kendilerince cenneti kolaylaştırmış oluyorlar. Bunda hocaların da payı büyüktür. Hatırlıyorum bundan aşağı yukarı yirmi beş otuz sene oldu. otuz sene önce bir bayram namazında bir hoca çıktı konuşuyor. Namazdan evvel vaaz ediyordu. Dedi ki bayram namazı işte kandil geceleri böyle yani yılda üç dört defa insanlar böyle camiye gelenler olduğu zaman hocalar da bunu fırsat bilip konuşuyorlar ama bu konuşmalar keşke onları uyandıracak konuşmalar olsa. Keşke hayatlarını değiştirecek konuşmalar olsa. Keşke Kur'an'ın mesajını anlatsalar. Öyle değil, bedava cenneti anlatıyorlar. Dedi ki, siz dedi muhterem cemaat siz buraya geldiniz ya dedi. Bütün günahlarınız affoldu dedi.
Aynen böyle. Allah dedi sizi cehenneme koyar mı yav dedi. Aynen böyle. Allah dedi Hazreti Hamza'yı öldüren Vahşi'yi bile affetmiş. Sizi mi affetmeyecek dedi. Dedi, dedi, dedi. Saçmaladıkça saçmaladı. Hiçbir şey bilmeyen bir adamdı. Çıkmış kürsüde konuşuyor. Hayatında on tane kitap okumamış ama konuşmak istiyor canı. Konuşmak için konuşuyor. Namaz bitti. Yani zor sabrettim. Namaz bitti, yanına gittim. Cemaat çıktıktan sonra. Tabi o zaman daha genciz. Dedim hocam bir şey soracağım. O da hakikaten bir şey soracağımı zannetti. Buyur dedi. Dedim ki biraz evvel kürsüde dedim konuşurken böyle böyle konuşuyordun. Bayram namazına geldiniz ya hep cennetliksiniz dedin. Hangi delille bunu söyledin dedim. Baktı ki delil melil diyorum, delil istiyorum. Anladı ki ben soru falan sormaya gelmemişim yani itiraz ediyorum. Ya dedi ben orada söyledim zaten dedi. Dedim sen ne dedin? İşte Allah'a imanla ilgili bir hadis söylemişti. Yani Allah'a iman etmişse, şirk içinde değilse sonunda cennete girer. İman üzere öldüyse. La ilahe illallah diyen mutlaka cennete girecektir buyuruyor Peygamberimiz. Bunu, bunu inanarak söylediyse ve şirk içinde değilse. Peki yani bayram namazına gelince günahların affolunduğunu kim söylüyor sana yani? Yani tamam cennete girer de cehenneme girmeden yani cennete gireceğini kim söyledi? Müslüman cehenneme girer mi diyorsun? Nasıl girmez yani? Hadisler var. Ben dedim sana istersen yirmi otuz tane hadis getireyim Müslümanların da cehennemlik olabileceğine dair. Cehennemin en üst tabakası Müslümanlar içindir. Sen bana bir hadis getirir misin? Müslüman cehenneme girmez diyen bir hadis getirir misin? Ya dedi sen benim başıma nereden geldin dedi bu bayram sabahı dedi. Biz dedi millete böyle söylüyoruz ki millet camiye gelsin diye dedi. İşte sizin gibiler yüzünden millet camiye gelmiyor dedi bana. Dedim bak hocam bu din bizim kafamıza göre değiştirebileceğimiz bir şey değil. Bu oyuncak değil. Bir hocanın böyle bir yetkisi yok. Din neyse odur, hoca bunu değiştiremez. Böyle bir şey İslam'da var mı yok mu? Yok. Sen bunu söyleyemezsin. Millet camiye gelsin diye sen böyle uyduramazsın. Bu bir. İkincisi, sen böyle söylersen halk daha camiye hiç gelmez. Bayramdan bayrama gider olur biter. Yani güya bir siyaset izliyormuş. Halbuki siyaseti de yanlış. O zaman adam bayram namazına gider kurtuldum der. Kandillere gider kurtuldum der. Kandillerde madem millet gelmiş gelmeye gelmiş bari hiç olmasa onlara Kur'an'ın temel mesajları anlatılmalı. İslam'ın bir hayat nizamı olduğu anlatılmalı. Kandiller böyle değerlendirilmeli. İnsanları ilahilerle uyutmamalı. İnsanları e, böyle tali meselelerle uyutanlar bunun hesabını Allah'a verecekler. Önemli meseleleri anlatmayanlar, tali meselelerle insanları uyutanlar, ilahilerle insanları uyutanlar, mevlidlerle insanları uyutanlar, gerçekleri konuşmayı göze alamayanlar bunların hesabını Allah'a verecekler. Yani kandil gecelerinde gösterilen, yani o gecede oluşan duygular her gecede oluşmayabilir insanda. Yani insan her anı aynı olmaz. Tamam.
Yani şimdi burada şöyle olursun, biraz sonra biraz daha değişirsin. Zaten kalp Arapçada böyle olan demek. Dönen. Niye kalbimize kalp demişler? İşte döndüğü için, yani hep aynı şekilde sabit kalmıyor. Onun için böyle denilmiş. Dolayısıyla yani bu mümkün, insan her an aynı olmaz. Yani kandil gecelerinde insan biraz daha duyguları kuvvetli olabilir. Kadir gecesinde insan daha güzel duygular içinde olabilir. Daha çok namaz kılabilir, daha fazla istiğfar edebilir. Bunlar normal. Ama her gün biz Müslümanca yaşamak zorundayız. Her anımız Kadir gecesi gibi olmaz ama ama her her günde Müslümanca yaşamak zorundayız yani. Dini belirli günlere, belirli saatlere hapsetmeyelim.